Sırrın budur demek Osman. Biz Tengri ile kam sayesinde irtibat kurarız. Siz de şeyhinin sayesinde.
Bizim Rabbimizle irtibat için başka bir kula ihtiyacımız yoktur Nayman. Allah'a ve Resulüne iman eden her bir kişi bilir ki Rabbi ona şah damarından daha yakındır.
Bu ne demektir?
Bu Rabbimizin alim olduğu, her bir kulunu ayrı ayrı bildiği demektir. Attığımız her adımı bilir.
Tengri büyüktür. Her isteyen ona ulaşamaz. Ama sizin dininiz hiç anlamam.
Nayman ne vakit bir İslam ehliyle karşılaşsa, ne vakit kılıç çekilse, her daim Allahu Ekber nidasını işitir.
Elbette işittim. Birçoklarına toprağa gömdüm Osman. Siz devam edin Edebalı.
Düşenler en büyük olan Allah için düşer. Merhameti yücedir. Gazabı korkunçtur. Azabını dünya alem görse diz çöküp kalırdı. Gözyaşlarından dünyayı sel götürürdü. Neyse ki merhamet dileyen her kula ulaşır. Ama kul Rabbine ulaşamamış olsa o vakit demez mi? Ey Rabbim, sen bana sana ulaşmama imkan vermedin ki beni mesul tutarsın.
Herkesin konuşabildiği Tengri'ye ben Tengri demem. Ben Tengri'nin özel kuluyum. Ben onun gazabayım Edebalı.
İşte komutan, farklar bu. Biz Rabbimizin gazabından korkar, yaradılana merhamet ederiz. Yaradandan ötürü. Sen ise sade zorbalık bilirsin.
Siz güçsüzlüğünüzü merhametin ardına, korkaklığınızı dininizin ardına saklarsınız. Saklanmayın.
Biz hiç kimseden saklanmayız. Bizim dinimiz kafire karşı ölene dek cenk edeceksin der. Bütün alem dosdoğru olana dek pusat çalacaksın der. Bizim merhametimiz mazluma, sulh isteğimiz de mert düşmanadır. Şimdi diyersin, mert düşman mısın?
Ben göreceğin en mert düşman Osman.
Şeyhim, biz mert düşmana ne yaparız?
Mert düşmana evvel tebliğ ederiz. İşitesin. Onlar ki kendilerine gelmiş hiçbir delil olmamasına rağmen Allah'ın ayetleri hakkında tartışanlardır. Allah katında ve iman edenler katında öfke büyüktür. İşte Allah kibirli zorba olanın kalbini böyle mühürler. Zorbalardan olma Nayman. Seni İslam'a davet eder. Gel, İslam'la şereflen. Madem geldin, suyumuzu içtin, soframıza oturdun, azığımızı yedin, çağrımızdaki samimiyetimize de inan. Bir pusat çalacaksan Allah için çal. Kelimeyi şehadet getir.
Bu nereden çıktı? Bunu neden yapayım?
Biz hakikati anlattık. İşitip iman eylersen mümin kardeşimiz olursun. Yok, işitmez düşmanlık güdersen pusatımız daim senin için bileylenir.
Tengrimiz emrettiği gibiyiz. Hak edene merhamet, hak edene gazap, ha?
Sözlerim beni yordu, Şeyh Edebalı. Bir sihir var, çözemiyorum. Ama ben bu sihre kolay kapılmam. Gidip dinleneceğim.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimiz büyüktür. Allahu Ekber dersin. Düşenler en büyük olan Allah için düşer. Merhameti yücedir. Gazabı korkunçtur. Azabını dünya alem görse diz çöküp kalırdı. Neyse ki merhamet dileyen her kula ulaşır. İşte komutan, farklar bu. Biz Rabbimizin gazabından korkar, yaradılana merhamet ederiz. Yaradandan ötürü. Sen ise sade zorbalık bilirsin. Zorbalardan olma Nayman. Seni İslam'a davet eder. Gel, İslam'la şereflen.